Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Fulbright Antlaşması'nın Türk milletine verdiği zararı açık ve net bir şekilde görmemizi sağlayan doktorlarımız. Yani canımızı, sağlığımızı emanet ettiğimiz doktorlarımız. Bir anlamda Fulbright Antlaşması'nın Amerika'nın Türkiye'ye zihinsel olarak yaptığı yüklemenin bir sonucu olarak emperyalizmin lehine sonuçlanan en bariz, en açık göstergesi doktorlarımızdır diyebiliriz. Peki neden böyle söylüyoruz? Yani doktorlarımız kıymetsiz mi? Tabii ki değil. Tam tersine en kıymetli varlıklarımız. Peki nasıl oluyor da hem kıymetli hem de Türk milletine zarar veren bir kurumsal kimliğin bireyleri, yani üyeleri olabiliyor? İşte bu noktada şöyle tanımlama yapalım. Doktorlarımız Türkiye'de bugün 2024 üniversite sınavında ilk 50 bin içerisine girebilen son derece başarılı çocuklarımızın tercih ettikleri fakülteler. Peki doktorluk kötü bir meslek mi? Değil tabii ki. İtibarsız bir meslek mi? Değil tabii ki. Evet, doktorlarımız kıymetli. Doktorlarımız kıymetli ama şu anki statülerinden çok daha kıymetli olmaları gerekir iken tıp fakültesi gibi dar bir alana hapsettiğimiz son derece kıymetli, bizim için, yani Türk milleti için son derece önemli varlıklarımız. Bunu neden böyle söylüyoruz? Şöyle düşünelim. Tıp fakültesi Türkiye'deki ilk 50 bine giren, ki bu ilk 50 bin dediğimiz Türkiye'nin en üst zekaya sahip çocukları. Ve biz bunları doktor yapıyoruz. Neden doktor yapıyoruz?
Fulbright Antlaşması'nın toplumumuza enjekte ettiği bazı değerler var. Doktorluğumuz toplum içerisinde saygın, itibarlı, değer gören ve Türk milletinin ulaşabileceği en yüksek makam şeklinde bir empoze yapıldı ve biz bu tuzağa düşerek, Türk milleti olarak bu tuzağa düşerek Türk'ün olabileceği en iyi yerin doktorluk olacağı varsayımından hareketle inanılmaz şekilde bir ezber oluşturduk. Ve en zeki çocuklarımızı tıp fakültesine yönlendirdik. Halen de devam ediyor bu süreç. Peki doktorlarımıza bakalım. Kaç çeşit hastalık var bilmiyorum. Ama biz bir tanesini örnek alalım. Örneğin kanser hastalığı. Güncel ve uluslararası yani küresel bir hastalık olması dolayısıyla bunun da yaklaşık 200 çeşidi var. Yani bazıları ağırlıkta, bazıları nadir ama 200 çeşidi var. Bunların en ağırı akciğer kanseri. Diyelim ki 4. evreyi geçti. Hiçbir doktor 4. evreden sonrası için ne bir sağlık garantisi veriyor. Gerçi hiç kimseye sağlık garantisi verilmiyor ama, yaşam garantisi verilmiyor ama bunlar akciğer kanserinden sonra hepten gidiyor. Bu akciğer kanserinin ya da kanserin kaç tane belirtisi var? Yani örneğin diyelim ki 200 çeşit hastalığın yani ortak belirtileri olmakla beraber diyelim ki diğerlerinde farklılıklar var ve 200 çeşitte semptomu olsun, yani belirtisi olsun. Doktorumuz bu 200 belirtiyi ezberlediği zaman doktor oluyor. 200 çeşit hastalığı ezberlediği zaman doktor oluyor. Diyelim ki bu hastalık dünyada var olan hastalık çeşitleri 1000 tane misal. Bu 1000 alana uzmanlık dediğimiz ölçüyle herkes kendi alanında bir uzman doktor oluyor. Herkes kendi alanına bakıyor ve kendi alanının semptomlarını yani belirtilerini ezberliyor, tedavi yöntemlerini ezberliyor. Oluyor doktor. Peki doktorluk yani birkaç tane semptom ezberlemek mi? Evet, doktorluk bu. Peki Türkiye'nin ilk 50 binine giren o zeki çocuklar O bu ülkenin, Türk milletinin ileriye götürecek, Türk milletine katma değer oluşturabilecek, Türk milletinin istiklaline, istikbaline, ilelebet dünya üzerindeki varlığını yürütmesine ne kadar katkısı olur bir doktorun? Hemen hemen hiç yok. Neden? Çünkü biz doktorlarımızı bu Fulbright eğitim anlaşmasının bizim üzerimize uyguladığı psikolojik baskı demeyelim ama yönlendirmeyle biz doktorluğu Türk milleti olarak ulaşılabilecek en yüksek nokta şeklinde algıladık ve bu şekilde de hareket ediyoruz halen. Halen. Bugün bir doktor sadece ülkenin hastalarıyla ilgileniyor. Peki bu hastalarla ilgilenmek, bu 200 çeşit kanseri ezberlemek, bu 200 çeşit kansere tedavilerini uygulayacak yöntemleri ezberlemek, bu ilk 50 binin dışındaki çocuklarımızın da yapamayacağı bir şey mi? Örneğin mühendislik fakülteleri ilk 300 bine girenleri alıyor. O ilk 300 bine giren çocuklarımız da bu doktorların ezberledikleri hastalıkları, şeyleri ezberleyebilirdi. Pekala yapabilirler. Ama biz hala ülkemizin en zeki çocuklarını doktor yapmaya çalışıyoruz. Tıp son derece dar bir alan. Ve bugün dünyada herhangi bir hastalığa çözüm bulmuş Türk doktor yok. Uluslararası başarısı olan bir Türk doktor yok. İstisnai durumlar hariç tabii ki. Peki doktorlarımız bizim en zeki çocuklarımız değil miydi? Türk milletinin zekası bu kadar mı kıt? Hayır. Türk milletinin zekası bu kadar kıt değil. Son derece zeki bir milletiz. Ama ve lakin en kıymetli çocuklarımızı tıp fakültesi gibi dar bir alanın içerisine hapsettik. Maalesef onlar da farkına varamadılar bunu. Ve Türk milletine yapılabilecek en büyük kötülük işte en zeki çocuklarımızı daracık bir alanın içerisine hapsederek tutmaktı. O zeki çocuklarımız, o Türkiye'nin ilk 50 bin içerisinde yer alan o tıp fakültesine giden çocuklarımız. Halbuki o çocuklarımız tıp fakültesine değil, Dünyanın, şöyle düşünelim, <clears throat> Türk milletine değer oluşturacak, Türk milletine istiklal verecek, istikbal verecek çalışma tıp fakültesine giden 50 bin, ilk 50 bin içindeki çocuklarımızın yapacağı bir iş değil. Onu ondan sonraki gelenler de pekala yapabilir. Bizim bu ilk 50 bine, yani doktorlarımıza bizim yönlendirme olarak tıbbı değil, mühendisliği göstermemiz gerekiyordu. İşte biz o Fulbright'ın bu ezberinden kurtulmamız gerekiyor. Bu ilk 50 bin çocuğumuzu bizim tıp fakültesine değil. Çünkü 50 binin arkasından gelenler de tıpçının yaptığı her işi yapabilir. Ezberi de yapar, doktorluğunu da yapar, teşhisini de koyar, tedavisini de uygular. Biz bu ilk 50 bini el üstünde tutarak tıp fakültelerine değil, tam tersine mühendislik fakültelerine yönlendirmemiz gerekiyor. Bunun adı metalurjidir. Bunun adı işte fiziktir. Bunun adı kimyadır. Bunun adı madendir. Bunun adı jeolojidir. Bunun adı uçaktır, uzaydır. İşte alan orası. Yani bu ilk 50 bindeki çocuğumuzun ilgilenmesi gereken alan mühendislik. Bugün evrenin en küçük parçası kuark denilen bu işte öyle küçük bir varlık ki yani bunu mikroskopla falan da göremiyorsun. Daha da küçük bir varlık. Evrenin en küçük, yani yapı taşı diyebiliriz şu ana kadar mevcut. Yani diyelim ki 1000 yıl önce sadece atom biliniyordu. O atom dediğimiz şey şu anda o kadar çok parçalandı ki daha atom o kuarkın yanında dünya büyüklüğünde kalıyor. Ve alan çok geniş. Peki evrenimiz ne kadar? Bunu da bilim insanları gözlemlenebilir evrenin 93 milyar ışık yılı olduğunu ifade ediyorlar. Peki 93 milyar ışık yılı ne? Işığın saniyede 300 bin kilometre yol aldığını varsayarsak, yani göz açıp kapayıncaya kadar 300 bin kilometre, ki dünyanın çevresinin 40 bin kilometre olduğunu düşündüğümüzde ışığın aldığı, saniyede aldığı yolun büyüklüğünü açıkça görebiliyoruz. Burada Ay dünyanın etrafında 27 günde dönüyor. Dünya güneşin etrafında 365 günde dönüyor. Güneş kendi sistemiyle beraber, yani gezegenleriyle beraber Samanyolu galaksisinin etrafında 220 milyon yılda dönüyor. Büyüklüğü görebiliyor musunuz? Yani gözlemlenebilir evrenin büyüklüğünü. Bizim tabii ki gözlemlenemeyen ne kadar var onu bilmiyoruz. Burada Samanyolu galaksisinde 300 milyar gezegen var. Samanyolu galaksisinde. Bu 300 milyar yıldız sadece Samanyolu galaksisinde. O kadar geniş bir alan ki. İşte doktorlarımızın, yani Türkiye'nin en zeki çocuklarının iştigal etmesi gereken alan mühendisliktir. Türk milletini ileriye taşıyacak. Türk milletine istiklal verecek. Türk milletine istikbal verecek. Tek alan mühendislik. O ilk 50 bin çocuğumuzu doktorluk gibi dar bir alana hapsederek adeta kendi bacağımıza sıkıyoruz. Elimizde tek mermisi olan bir tabancamız var. Onu da kendi bacağımıza sıkıyoruz. O çocuklarımızı, o ilk 50 bin, yani Türkiye'nin en zeki çocuklarını Türk milletine en faydalı olacak alanda değerlendirmemiz gerekir iken adeta küçük bir odaya hapsettik. Öyleyse biz Fulbright Antlaşması'ndan kurtulmak istiyor isek doktorlarımızın da bu farkındalığı görmeleri gerekiyor. Tercihleri noktasında zeki çocukların bunları algılaması gerekiyor. Yani ulvi değerler de yüklenebilmeli. Artı o zeki çocuk çalışma alanını böyle sınırlı bir tıp gibi sınırlı bir alanda tutmayı da istemez. Daha geniş alanlar ister. Yani bir kuarkla bir evren arasındaki o gözlemlenebilir 93 milyar ışık yılı arasında inanılmaz bir büyüklük var. İnanılmaz bir çalışma alanı var. Ve o alanda yapılacak her çalışma hem Türk milletini hem de Türk devletini ileriye taşıyacak, Türk milleti adına katma değer oluşturacak, Türk milleti adına itibar kazandıracak, saygınlık kazandıracak, Türk milletine iktisaden büyük katkıları olacak. Belki de teknolojiyi, sanayiyi Çocuklarımızın önderliğinde dünya liderliğine Türkiye'yi taşıyabilecekler. Tabii ki biz çocuklarımızı o alana, tıp gibi dar bir alana hapsetmez isek. Madem ki böyle bir hapislik söz konusu, çocuklarımız yani o tıp doktorlarımız belki ya bundan sonra işte 6 yıl okudum, 4 yıl uzmanlık okudum, 4 yıl doktora okudum, 5 yıl doçentlik, 10 yıl profesörlük, evet benden geçti diye düşünebilir. Ama yeni nesillere hem sevgili öğretmenlerimizin hem de mevcut doktorlarımızın yeni nesillerimize tıptan daha çok mühendislik fakültelerine doğru yönlendirmelerinin Türk milleti adına çok daha faydası olur diye düşünüyorum. Burada kurumsal anlamda sistem hala Fulbright Antlaşması'nın müfredatıyla hareket ediyor. Yani burada devletin böyle bir hamle yapmasını bugünler itibariyle beklemeyelim. Ama ferdi olarak, ama kendi aramızda oluşturacağımız gruplarla, topluluklarla Türkiye'yi, Türk milletini ileriye taşıyacak, İçerisinde bulunduğu makus talih demeyelim ama içerisinde bulunduğu bu zor ve sıkıntılı şartlarda en hızlı şekilde çıkarabilecek olan o zeki çocuklarımızı mühendislik alanlarına kaydırmakla olacak. İşte öğretmenlerimizin, işte doktorlarımızın bu fikri çocuklarımıza, çocuklarına hep birlikte aşılamamız gerekiyor. Doktorlarımız çok kıymetli. Ama doktorlarımız şu an zihinleriyle, zekalarıyla çok daha ileride olmaları gerekir iken maalesef küçücük bir alanda toplumsal olarak kendilerine yüklenen saygınlığın, itibarın tadını çıkarır gibi bir şeyleri var. Evet, çıkarsınlar, sorun değil. Ama bugün işte herhangi bir hastanede profesör olan bir hocamızın belki de dünyanın gelişimine, evrene, uzaya, kozmosa müdahale edebilecek bir kişi iken sadece adı sanı sadece hastaları tarafından bilinen sıradan inanılmaz şekilde yeteneklerinin ve gösterebileceği performansın son derece gerisinde kalmış bir insan olmayı emin olun onlar da istemezler.
Sevgili doktorlarımıza, sevgili öğretmenlerimize bu konuda biraz daha hassas davranarak ilk 50 bin çocuğumuzu evet sistem olarak şey yapamıyor olabiliriz. Yani devletin böyle bir şeyi olmayabilir. Ama çocuklarımızı mühendislik fakültelerine yönlendirir isek ve o noktalarda eğitimini, gerçek bir eğitimi aldırabilir isek bir neslin değişmesi gerekir bazı zihinlerin değişebilmesi için. Ama o zihinlerin değişimine lokomotif olacak çocuklarımızı belki de önümüzdeki 10 yıl içerisinde yetiştirebiliriz. Evet, nesil zordur değiştirmek ama nesli değişimini hızlandıracak çocuklarımızı hızlıca eğitebiliriz. Yani bir 10 yılda Türk mühendisleri dünyanın her tarafında kabul gören insanlar olabilir. Minicik bir hastane içerisinde ya da bir işte sağlık ocağında sıkışıp kalmaktansa o çocuklarımızı dünyaya hediye etmek diyelim. Tabii ki Türk milleti olarak biz de onun üzerinden kazanımlar elde edeceğiz. Türk milletini ileriye taşıyacaklar. Türk milletine uluslararası itibarlar kazandıracaklar. Türk milletine sanayi anlamında, teknoloji anlamında, kısacası varlık anlamında son derece katma değer oluşturabilecek çocuklarımızdır. O ilk 50 bin. Ve ilk 50 binimizi tıp gibi dar bir alanda ne yapmak? Köreltmek diyelim. Köreltmek yerine onların ufuklarını açacak, kendi zekalarıyla doğru orantılı, belki de zihinsel bir maceraya çıkıp bugün evrenin öbür tarafını bulmaya çalışacaklar. O yolculuklar çok kıymetli. Bence herhangi bir hastanede hapşura reçete yazmak, öksürüğe hasta bakmak, yani doktorlarımızın yapması gereken bu değil. Doktorlarımız evrene hükmedecek zekaya sahip çok kıymetli varlıklarımızdır. O reçetelere ilk 50 binden sonraki gelen çocuklarımız da yapabilirler. Sevgili öğretmenlerim, sevgili doktorlarım, hepinizi seviyorum. Esen kalın.